Merhaba, tekrardan geçmiş olsun. Senden ricam eğer YKS 2025'e girdiysen ve soruların cevap anahtarından kontrol ettiysen aşağıdaki anketi doldurman. Biliyorsun geçtiğimiz senelerde de bunu yapıyordum. 2021, 2022, 2023 ve 2024'te ve gerçeğe olabildiğince yakın istatistiki sonuçlar, tahminler çıkartıyordum. Bu anketi doldurduktan sonra sayısal olarak 2024 YKS'ye göre netlerinin ne kadar oynadığını aslında beraber analiz ediyor olacağız. Aynı zamanda bunu kendi videomla paylaşmamla beraber kantakademi.com web uygulaması ve mobil uygulamasından da kendi netlerini girerek YKS 2025 tahmin sıralamasını ve aralıklarını görebileceğin bir modül oluşturuyor olacağız. Çok ufak yorumlamadan da bahsedecek olursam çok fazla görüyorsun zaten ama matematiğin tyt kısmında zaman alıcı ve zor olduğu, ayt kısmında ise gene orta üst diyebileceğimiz bir matematik, fen kısmının biraz daha ortalama, sosyal kısmında da tarih ve coğrafyanın özellikle adının öne çıktığı bir sınavla karşılaşmış gibi görünüyoruz. Tabii ki sınav anının temposundan dolayı da bazen ekstra yorumlar olabiliyor, klasikleşen yorumlar oluyor. O yüzden bunlara çok fazla aldırış etmeyip anketin sonuçlarına ve sayısal verilere bakmak oldukça sağlıklı olacaktır. Çünkü birkaç senedir bu tahmini yapıyorken bazı şeylerin, yani zor denen bazı şeylerin o kadar zor olmadığını, kolay denen bazı şeylerin o kadar kolay olmadığını sayılarla birlikte görmüş olduk. Dediğim gibi anketteki formu doldurduktan sonra sana bu konuda nokta atışı netlerini girip tahminini görebileceğin bir sonuç hazırlamayı planlıyorum. Şimdiden kendine iyi bak, geçmiş olsun, birazcık dinlen, selamlar.